Merhaba arkadaşlar, hepinize sevgiler, selamlar. Bugün Eminönü'ndeyim ve Eminönü esnafıyla işlerin nasıl gittiğini konuşacağım. Bakalım koronavirüs ve Ramazan Eminönü esnafımızı nasıl etkiledi sevgili arkadaşlar? Gerçekten Eminönü'nde eski kalabalık yok. Fakat şu anda biraz toparlanma sürecinde Eminönü. İnsanlar yavaş yavaş dışarıya çıkmakla birlikte Eminönü'ne gelmeye başladılar mı? İşte tüm bunu esnaflara soracağım. Buradaki esnaf kardeşlerimize soracağım. Arkadaşlar, Eminönü'ndeki röportajlarım başlıyor. Merhaba arkadaşlar, şu anda Eminönü'nde bir iş yerinin yanındayız. Yanımızda çok beyefendi ve çok yakışıklı kardeşlerimiz var. İsminizi öğrenebilir miyim?
Adem.
Adem sizin?
Salih.
Efendim?
Salih.
Ha, Salim, memnun oldum. Arkadaşlar burası değil mi iş yeriniz? Şöyle hemen bir reklamını da yapalım
Evet, burası tam kapattığım saatte
Müsait.
şöyle.
geldiniz.
<laughs> Tamam.
Kapanışa denk geldi.
Estağfurullah. Abi nasıl gidiyor Ramazan'da işler? Yoğunluk nasıl?
Sakin, yoğunluk yok, durgun. Yani idare etmeye çalışıyoruz şu anda.
Tabii.
Tabii ki virüsün etkisi.
Virüs çok etkiledi değil mi? Bir de Ramazan geldi üzerine.
Kesinlikle.
Tabii ki.
Evet, Ramazan'la ikisi birleşince tamamen buralar off konumuna geçti yani.
Evet.
Yine de durumu idare etmeye çalışıyoruz.
Yani diyorsun ekmeğimizi çıkarıyoruz şu anda çok şükür.
Aynen, çorbayı kaynatmaya çalışıyoruz.
Eyvallah. Sen neler söyleyeceksin kardeşim?
Vallahi sağ olsun müdürümüz, gösterebilirsen.
Abdullah Bey.
Çekelim mi hemen? <laughs>
Abdullah Bey.
Müdürümüzün de destekleriyle elimizden geleni yapıyoruz.
Abi gel sen de çekelim, gel gel gel. Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz kardeşim, gel böyle.
Abi Ramazan'dan dolayı bütün gücümüzle çalışmaktayız.
Ha? Evet.
Olumsuz koşullardan dolayı biliyorsunuz bazı zamanlar tatil, bazı zamanlar işte kısmi 10 ile 4 arası dükkanımızı açıyoruz.
Hı? Evet.
Mevcut müşterilerimize siparişlerini göndermeye çalışıyoruz.
Ha, onu soracağım.
Elimizde
Online çok böyle işlem yapıyor musun bari internet üzerinden filan?
tabii kesinlikle yani mevcut kesinlikle mevcut müşteri dediğimiz bizim internet portalımız olsun, Anadolu yakasındaki müşterilerimiz olsun.
İnsanlar dışarı çıkmadığı için genelde değil mi? Ha?
Yani bunların istek ve arzularını elimizdeki bütün imkanlarıyla, yani bizde olmasa da komşu esnaf arkadaşlarımızdan alıp temin ediyoruz, gönderiyoruz.
İmkanlar doğrultusunda. Eyvallah.
Allah senden razı olsun.
Peki. Çok, siz neler söyleyeceksiniz hocam bu konuda?
Vallahi arkadaşımın söylediği her şeye katılıyorum. Kelimesi kelimesine, evet.
Öyle diyorsun. Evet. Ama yani ben şunu gördüm. Yoğun ve ciddiyetli bir çalışma içerisinde gördüm sizi.
Kesinlikle.
Bundan dolayı da çok tebrik ediyorum.
Kesinlikle. Çalışırken çok sertiz. Gerçekten.
Efendim?
Bizim çalışırken biz çok sertiz yani. İşimize gereken önemi veriyoruz.
<laughs> Yani sertiz derken hani işimizi ciddi yapıyoruz anlamda değil mi?
Tabii.
Tamam.
Yani
Evet. Yayınımızın sonuna geldik. Buradan artık arkadaşlarınıza, ailenize ne söylemek istersiniz?
herkese çok çok selamlar olsun. Herkese Ramazan'ı şerifini mübarek eylerim.
Tamam. Herkese sevgiler, selamlar diyorsun.
Sevgiler, selamlar.
Ve müşterilerimiz de inşallah buraya da bekliyoruz şu koronavirüsüz günlerden sonra değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Tamam.
Herkesi en kısa zamanda Ramazan ayından sonra yeni bir ürünlerimiz gelecek.
Hı?
Yeni sergileyeceğimiz mallarımız, ürünlerimiz olacak.
Eyvallah.
Ramazan'dan sonra beklerim.
Tamam, çok teşekkürler. Sen artık buradan aileni, arkadaşlarını, sevdiklerine ne söylemek istersin? Yayınımızı kapatıyoruz.
Teşekkür ediyorum her şey için. Yaptığınız röportaj da önemli gerçekten şu Ramazan ayında. Her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
O zaman şöyle yapalım. Herkes Şener Bozbey'e de abone olsun değil mi?
Kesinlikle. Bugün herkese tavsiye edeceğim size.
<laughs> Tamam, çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça
Görüşürüz.
Arkadaşlar Eminönü'nde yine bir kardeşimizin dükkanına girdik. Abici merhabalar, yayınıma hoş geldin.
Merhaba abi, hoş geldin abi.
Hoş bulduk çok.
Nasılsın abi, iyi misin?
Sağ olasın, vallahi sizleri gördüm daha iyi oldum.
Abi dur maskemi takayım, çekme beni ya. Dur abi, dur ya, dur.
<laughs> Tamam tak tak. Şöyle evet abi tabii yakışıklı adamsın, şimdi maskeyle daha bir karizma oldun.
Virüse yakalandık abi ya. Tabii abi ya, maske biraz yoğun bizi nefes almakta zorluyor ama takmak zorundayız.
Tabii ki tabii ki.
Yapacak bir şey yok yani.
Çünkü yani müşterilerle böyle değil mi? Yani kurallar gereği.
Evet abi, evet abi.
İşler nasıl abi Ramazan'da?
Abi işler çok yoğun ya.
Yoğun maşallah.
Çünkü bir hafta içinde 2 gün sokağa çıkma yasağı olduğundan dolayı 4 gün çalışıyoruz ama o 2 gün orada kapatmak zorunda olduğumuzdan dolayı çok yoğunluk var.
Hı? Ne güzel maşallah.
Aşırı yoğunluk var. Ama bize yaramıyor tabii, bu sefer ne oluyor? Kargolarda falan yoğunluk oluyor. Müşteriden şikayet geliyor.
Doğrudur.
İnşallah düzene girer. Düzene girdiği zaman da rahatlayacağız.
Bayramdan sonra belki biraz daha rahatlar değil mi? Düzene girer.
Bekliyoruz, bekliyoruz. Şu anda zaten büyük ihtimalle göstergeler düşüş gösteriyor.
Hı?
En son dün galiba 1100'dü Virüse yakalanan arkadaşlar.
Hı?
Tahminim bugün 1000'in altına inecektir. Rahatlayacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah. Hemen kolonya da çekelim böyle müşteriler için.
Tabii abi.
Ben kullanmıyorum da ama kolonya şart tabii.
Evet. Hatta maske satışımız da var orada. Bak 1 liradan devletin dediği fiyattan satıyoruz.
Maske satışı tamam tamam. Çok güzel. Buraya çekelim böyle. Hocam sen de konuşmak ister misin kısa böyle? Öyle mi?
Abi çok yoruldu arkadaş.
Peki. Tabii akşam artık iftar zamanı bir de.
Bugün dinleniyor.
Müthiş bir yorgunluk var üstünde.
Tamam. O zaman şöyle yapıyoruz. Sen de çektin bak Şener Bozbey'i de akşam kendini izle. Kanalıma da abone ol diyoruz, tamam mı?
Tamam.
Peki, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Sağ olun. Görüşmek dileğiyle. Merhaba arkadaşlar. Şu anda yine yanımızda çok yakışıklı ve karizmatik bir kardeşimiz var. İsminiz nedir?
Veysel.
Veysel, memnun oldum. Benim de Şener. Veysel, nedir abi Eminönü'ndeki son durum? Hani insanlar böyle geliyor mu artık yavaş yavaş evden çıkıp Ramazan etkiledi mi, koronavirüs olayları etkiledi mi? Neler söyleyeceksin?
Abi korona yani bir tek bizi değil Türkiye etkiledi.
Evet.
Baksana yakışıklı abimiz gidiyor. <laughs>
Aynen öyle. Esnaf da yavaş yavaş artık diyorsun kapatıyor.
İnsan yok ki abi, baksana bunlar bir şuraya çeker misin abi ya?
Çekeceğim, çekeceğim. Sen ne satıyorsun burada?
Ben elektronik ithalat üzerine her şeyi satıyoruz.
Evet. Ama işler nasıl peki bu durum son zamanlarda?
Kırık abi. Dolar da yüksek, yüksek yani.
Ama birçok piyasaya göre biraz Eminönü piyasası sanki biraz daha iyi gibi mi sence? Değil mi? Peki ne zaman canlanır sence işler?
Koronadan sonra her şey olabilir.
Neden?
Koronadan.
Ha, koronadan sonra. Umarım öyle olur inşallah.
İnşallah abi.
Tamam. Buradan sevdiklerine, ailene neler söylemek istersin? Akşam yayınlayacağım bunu.
Mutluluklar dilerim.
Peki, çok teşekkürler. Arkadaşlar canlı yayınımız devam ediyor. Hemen böyle kardeşlerimizi çekeceğiz. Merhaba kardeşim, yayınıma hoş geldin. İsim nedir?
Merhaba Ömer.
Ömer. Ömerciğim, sen ne satıyorsun burada? Ne yapıyorsun?
Ben de burada çalışıyorum, eleman olarak çalışıyorum.
Çok güzel, harika. İşler nasıl peki?
İşler yani iyi gibi diyebiliriz ama durgun yani. İşler bayağı durgun.
Bu koronavirüs olayları mı daha çok etkiledi Ramazan mı yoksa ikisi birlikte nasıl oldu?
Yok, o virüsten dolayı.
Koronavirüsten dolayı. Ama hani sanki eskiye nazaran şöyle bir son bir haftadan beri Eminönü'nde biraz daha bir canlılık var mı yoksa aynı mı?
Aynı.
Yok mu?
Aynı aynı. Değişen bir şey yok. Millet zaten evden çıkmaya şey düşünmüyorlar.
Anladım. Evet. <laughs> Peki ne zaman sence canlanır piyasa?
Vallahi bayramdan sonra düşünüyoruz yani, ne bileyim.
İnşallah bayramdan sonra diyorsunuz.
İnşallah bayramdan sonra işlerimiz güzel olur.
Tamam.
Eski hayatımıza döneriz.
Tamam, ben inanıyorum inşallah.
İnşallah.
Çünkü Eminönü sadece İstanbul'un değil Türkiye'nin kalbi.
Aynen öyle.
Evet kardeşim, sen de kısa bir röportaj yapalım, öyle mi?
Ben konuşmayı bilmiyorum abi. Boş ver beni.
Peki estağfurullah. <laughs> Sen ne söylemek istersin kardeşim?
O yabancı, o Türkçe bilmez.
Öyle mi? Tamam. Arkadaşlar sizler de konuşmak ister misiniz böyle? Kısa böyle. Peki rica ederim. Yine ben sizi çekeyim ama akşam izleyin lütfen kendinizi. Bu kardeşlerimize gerçekten şu dükkanı da böyle çekelim. Şöyle çekelim. Evet. Bu arada artık tabii iftar zamanında olduğu için. Kardeşim merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Evet, sen neler söyleyeceksin işler konusunda kısaca?
Ben çıkıyorum ustam, bir şey söylemeyeyim ben.
Öyle mi? Peki.
Size hayırlı akşamlar.
Eyvallah. Peki, çok teşekkürler. Artık yayınımızın sonuna geldik arkadaşlar. Ben buradan ilerleyeceğim. Eminönü'nde diğer esnaf kardeşlerimizin oraya doğru gideceğim. Arkadaşlar çok güzel bir yayın oldu. Size çok teşekkür ediyorum.
İnşallah şu illetten kurtuluruz abi.
İnşallah.
Piyasa açılır.
Ha?
10 numara 5 yıldız bir hayat süreriz.
Tamam.
Şu an yaşayan bir ölüyüz.
Anladım. Şu anda diyorsun esnaf olarak bitik durumdayız yani.
Maske satıyor, siperlik satıyor.
Hı?
Yani virüs üzerine her şeyi satıyor ama diğer işler ölmüş.
Anladım. İnşallah bayramdan sonra canlanır diyoruz.
İnşallah abi.
Arkadaşlar şöyle hemen caddeyi de çekiyoruz. Arkadaşlarımızı da çekiyoruz. Şöyle. Delikanlı sen neler söyleyeceksin? Nerede çalışıyorsun? <laughs> Konuşalım biraz.
Biz de burada esnafız.
Öyle mi? Harika. Sen peki işler konusunda veyahut da söylemek istediğin ailenin arkadaşlarına bir şey varsa onu da söyleyebilirsin.
Yok, genel durumu zaten arkadaşların hepsi belirtti.
Hı?
Durgun.
Piyasa durgun diyorsun ama ben bayramdan sonra diyorsun inşallah mutlaka burası eskisi gibi olacak diyorsun. Yani bir inanç var.
İnşallah temennimiz o.
Tamam. Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olasın. Arkadaşlar röportajlarım devam ediyor. Merhaba arkadaşlar, şu anda yine Eminönü'nde gezerken yanımızda bir iş yerinde hakikaten çok beyefendi kardeşlerimiz var. İsim nedir abi?
Memduh.
Memnun abi, memnun oldum. Benim de Hocam sizin?
Ümit.
Ümit. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle gösterelim. Bunları satıyorsunuz değil mi?
Evet abi.
Kardeşlerimizin burada böyle hakikaten çok şık bir iş yeri var. Abi nasıl işler son zamanları, koronavirüs olayları ve Ramazan etkiledi mi işlerinizi?
Çok abi çok.
Hı?
Bayağı etkilendi yani.
Evet. Peki ne zaman açılır sence işler? Bir tahminin var mı?
Vallahi bir tahminim yok ama.
Bayram dönüşü inşallah açılacak ya. Yani yavaş yavaş zaten kalabalık olmaya başladı.
Evet, hemen senden. Ne diyorsun kardeşim? Bayram dönüşü mü diyorsun?
Bayram dönüşü inşallah biraz daha hareketli olacak.
Evet inşallah. Sen neler söyleyeceksin delikanlı? Nerede, nerelisin? Özbekistan mı? Tamam. Özbekistan'a selam söyle. Akşam bunu yayınlayacağım. Özbekistan'da kimlere selam gönderiyorsun?
Her arkadaşlar da.
Tamam. Nerede oturuyorsun? Taşkent'te mi? Nerede?
Semerkant.
Semerkant'ta. Buradan bütün Semerkant'a sevgiler, selamlar diyoruz. Yayınımızı kapatıyoruz. Sen neler söyleyeceksin ailenin, arkadaşlarına veyahut da söylemek istediğin bir şey varsa onu da alırız.
Yok, söylemek istediğim bir şey yok. Herkes kendine iyi baksın.
Tamam.
Bayramdan sonra herkes sokaklara dökülsün.
Dökülür zaten diyorsun inşallah.
Bir şey olmaz inşallah.
Burası eski cıvıltısını, eski kalabalığını inşallah kazanır diyorsun değil mi?
Yavaş yavaş ama yavaş yavaş eski günlerini arıyor.
Evet. Sen neler söyleyeceksin abi, artık yayınımızı kapatıyoruz.
Vallahi her şeyin hayırlısı inşallah güzel olur yani.
Evet inşallah.
Herkes bekliyor. Bütün esnaflar bekliyor. Esnaf mahvoldu. Yani aynen.
Ramazan sonrasını diyorsun, büyük ihtimal bekliyoruz.
İnşallah her şeyin hayırlısı. İnsanlar biraz daha dikkat ederse her şey daha düzgün olur.
Anladım.
Ondan sonra açılır. Herkes işine gücüne bakar.
Tabii.
Hepimiz çalışıyoruz.
Doğru söylüyorsun çünkü memlekette de iş lazım, aş lazım, para lazım değil mi? Çalışmak gerekiyor.
İnsanlar kira veremiyor bak.
Evet, doğru.
20 bin kiraları var.
Hı?
Ödeyemiyorlar.
Doğrudur.
Yani.
İnşallah şu olaylar biter de koronavirüs olayları herkes <laughs> işine gücüne ekmeğine kavuşur.
İnşallah inşallah. İnşallah güzel olur. Aynen öyle. İnşallah güzel olur.
Peki. Çok çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim.
Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar. Şu anda yanımızda yine bir esnaf kardeşimiz var. Atatürk'ümüzü hemen çekelim. Atatürk baş tacımız. İsmi nedir hocam?
Murat.
Murat, memnun oldum. Benim de Şener. Biliyorsun tabii koronavirüs olayları var Murat. Ramazan mübarek gün. Abi nedir iş durumları Eminönü'nde?
Abi işler şöyle söyleyeyim. Yani %100 durmuş durumda.
Evet.
Kiralarımız dediğimiz gibi bayağı bir yüksek kiralarımız.
Hı.
Ondan sonra cığıma zaten daha önceden de Eminönü'ne geliyorsunuz. Böyle bir boşluk zaten hiçbir şekilde görmemişsinizdir.
Tabii tabii sürekli geliyorum, geziyorum.
Evet.
Doğru söylüyorsun yani. Şimdiye kadar hiç bu kadar bir boşluk gerçekten görmemiştik.
Ya tabii tabii. Şöyle söyleyeyim. Yani iş konusunda işler bayağı durgun.
Ama şöyle İstanbul'un genelinde geziyorum, her yer böyle hocam. Değil mi?
Bayağı bayağı durgun. Yani Allah yar ve yardımcımız olsun.
Amin.
Yine şunu da söyleyeyim bunun üzerine. Yine şükür bizim bir ekmek kapımız var. Sabah açıp vesaire kapatıyoruz da.
Tabii ki.
Hani günübirlik çalışan işçiler onlar ne yapacak?
Doğru.
Yani zor yani.
Çok kardeşimiz belki kepenk kapattı, hani kirasını ödeyemedi falan değil mi?
Evet. Ödeyemedi. Ondan sonra Aksaray'da gördüm bir tanesi kendini astı.
Yapma ya.
Tabii Aksaray Köprüsü'ne bir tanesi açtı.
Allah Allah. Tüh tüh.
Yani halimize milyonlarca kez şükür. Yani biz yine iyi Allah'a şükür durumumuz da yani sadece benlik, onluk vesaire değil.
Anladım. Herkesi düşünmemiz gerekiyor.
Herkesi düşünmemiz gerekiyor.
O zaman peki hocam piyasa ne zaman canlanır sana göre? Hani inşallah olursa.
Vallahi Cumhurbaşkanımızın dediği gibi herhalde Mayıs'tan sonra herhalde normale geçecekmiş.
Hı?
Hatta bugün benim çocuklar, benim ufak iki çocuğum var.
Evet, Allah bağışlasın.
Ha dedi çarşamba günü bize sokağa çıkma yasağı kaldırılıyormuş. Hatta gittim bugün onlara 10 tane maske aldım.
Hı? Öyle mi? Oo maşallah. Tamam, çok güzel.
Tane eczaneden 1 liraya.
Süper, evet. Çok önemli bir şey tabii maske.
Ya işte dediğim gibi işte çarşamba günü onları da çıkarsa da başka da bir sıkıntımız yok. Ama dediğimiz gibi sadece benle onunla bununla olacak iş değil yani.
Evet.
Yani bir sürü sıkıntıda insanlar var. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Amin. İnşallah şu olay, koronavirüs olayı en kısa sürede biter de herkes işine, aşına sahip olur.
İnşallah, inşallah. Amin.
Değil mi? Tekrar öyle diyoruz.
İnşallah.
Buradan peki ailenin arkadaşlarına neler söylemek istersin? Öyle kapatalım yayınımızı.
Ya buradan Eşimi çok seviyorum. Başka da bir şey yok.
<laughs> Çocukları da diyorsun gözlerinden öpüyorum.
Tabii.
Peki harika bir röportaj oldu.
Çocuklarım da
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle hayırlı işlerin olsun. Hoşça kal.
Sağ olasın diyorum.
Merhaba arkadaşlar, şu anda yayınımız devam ediyor. Yanımızda esnaf kardeşlerimiz var. Genç, hakikaten işinin ehli kardeşlerimiz var. Burada harıl harıl çalışıyorlar. İsmi nedir acaba?
Ahmet.
Ahmet, memnun oldum. Benim de Şen Hocam sizin? Tamam.
Yabancı mısın?
Yabancı mı? Where are you from?
Morocco.
Morocco, tamam. Ahmet, abi şimdi esnaf kardeşlerimize böyle röportajlar yapıyorum. Nasıl genel iş durumları, koronavirüs olayları tabii ve Ramazan etkiledi işleri. Neler söyleyeceksin?
Genel iş durumları zayıf tabii ki. Virüsün etkileri sürüyor.
Hı?
Sadece bizi etkileyen bir durum değil, bütün esnafı.
Tabii ki.
Bir de biz burada yeniyiz.
Öyle mi? Hayırlı olsun.
Tabii sağ olun.
Yeni mi açtınız dükkanı?
Yeni açmıştık.
Evet. Ama <laughs>
Çok sürmedi daha doğrusu. Virüs hızlı yakaladı.
şimdi şöyle, virüs olayından sonra mı açtın dükkanı?
Ya şöyle
Tam o zamanlar.
tam o zamanlara denk geldi bizim buradaki açılış.
Anladım. Peki sence işler ne zaman açılır Ahmet? Yani senin tahminine göre ne kadar zaman sonra burada böyle insanlarla dolup taşar diye diyelim. Veyahut da insan kalabalığını görebiliriz.
Yani zaten insan kalabalığı ufak ufak oluyor ama tam olarak yasaların eski haline dönmesi en iyi şartlarda bayramdan sonra.
Hı? Bir canlılık var değil mi çarşıda? Bayramdan sonra diyoruz.
En iyi şart tabii.
Evet. Ahmet arkadaşlar röportaj yapacağım. Buradan ailene, sevdiklerine söylemek istediğin bir şey var mı? Dur.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Herkese diyorsun sevgiler, selamlar. Tamam.
Evet, aynen öyle.
Aile de burada mı oturuyor, İstanbul dışında mı?
Burada yok.
Tamam peki. Hemen kardeşimizin yanına gidiyoruz. Hem şöyle bunları satıyorsun değil mi Ahmet böyle? Hem çekelim böyle. Şöyle evet. Hemen kardeşimize de bir röportaj yapıp böyle ayrılacağım.
Hiç problem yok.
Kolay gelsin kardeşim, isim nedir?
Sağ olun. Furkan benim adım.
Furkan, memnun oldum. Benim işler Furkan, nasıl gidiyor işler güçler?
Sağ olun. İyi gidiyor. Yani iyi götürmeye çalışıyoruz.
He?
Moral, motivasyon. O önemli bir nokta.
Şöyle hemen Furkan hayırlı olsun bu arada tabii.
Sağ olun. Teşekkür.
İnşallah hayırlı gelir sana da böyle bol kazançlarınız olur.
Çok sağ olun. Bölüyorum ama.
Estağfurullah tabii devam edelim böyle biz. Ahmet de hemen kardeşlerimizle. Evet böyle. Kardeşimizin dükkanına çekiyor.
Hangi kanal?
Şener Bozbey orada yayınlayacağım. Furkancığım.
Şöyle buyurun.
Akşama evet. Canlı yayın devam ediyor. Çok ha?
O şekilde abi. Ama onun haricinde yani burası güzel bir yer. Gerçekten hani turist olsun ama şu an pek fazla bir şey yok. Ama düzelirse de nasıl olacağı çok meçhul, biliyorsunuz zaten durumları.
Ama şimdi şöyle var değil mi?
İnsanlarda bir korku var.
Bir de dükkan konumu olarak tam yol üstü olduğu için böyle inşallah şu koronavirüs olayları biterse burası çok iyi iş yapacak gibi duruyor değil mi abi Furkan?
Evet, kesinlikle yani. Kesinlikle yani. Umarım inşallah herkes açısından, sadece bizim değil.
Tamam.
O şekilde.
Peki buradan yayınımızı kapatırken ailene, sevdiklerine neler söyleyeceksin Furkan?
Hepsi kendisine dikkat etsinler.
Hı?
Herkese hayırlı Ramazanlar.
Peki çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle, kolay gelsin sizlere.
İyi günler.
İyi çalışmalar. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, hemen yanımızda kardeşimiz var. İsmin nedir?
İsmim Murtaza.
Murtaza. Murtaza, memleket neresi?
Memleket Afganistan.
Afganistan. Buradan Afganistan'a selam gönder ailenin arkadaşlarına.
Selamun aleyküm dostlar. Canıtan جور است بخیر هستن آرامی است خیر خیرات. You are welcome.
Tamam, okey. Nasıl gidiyor işler bu arada? İyi mi?
Bu işler şimdi güzel hallederiz ama bu hastalıktan sonra inşallah daha iyi olur.
Tamam. Akşam ailene de selam gönderdin değil mi? Onlar da izleyecek seni inşallah YouTube'da, tamam mı?
Evet abi.
Tamam.
Sağ olasın.
Sen de sağ ol. Derken sen neler söyleyeceksin? İşler nasıl peki? Nasıl gözlemliyorsun? Bir hareketlik var mı?
İşler şu anda çok normal, durgun ya.
Anladım.
Yani eskisi gibi değil yani herkese yani düşkün virüs geldiği için herkes normal yani durgun.
Ama yavaş yavaş diyorsun böyle hani belki toparlanıyor yani hızlanıyor değil mi?
Evet, yavaş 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 işler yani
Burası yavaş yavaş insanlar gelmeye başladı artık evden çıkmaya başladı.
Evet abi.
Yani daha da iyi olacak diyorsun inşallah.
Evet, iyi olacak inşallah.
Evet. Kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun. Abi nasılsın, iyisin?
Teşekkürler.
Sen neler söyleyeceksin işler konusunda, Ramazan konusunda, koronavirüsler
Neler söylüyoruz? Ramazan genelde durgun olur. Ramazan'la beraber tabii bu malum hastalıkta çıkınca insanlar biraz tedirgin oluyor. Biraz da tabii tedbirli davranmak istiyor.
Hı? Tabii. Hı?
1,5-2 aydır mücadele zaten devam ediyor. Devletçe, milletçe.
Senin peki bu koronavirüsü günlerde hep burası açık mıydı? Açık tuttunuz mu?
Zaman zaman kapattığımız oluyor, zaman zaman açtığımız oluyor. İnsanların zaruri ihtiyaçları olduğundan dolayı zaman zaman açıp kapatıyoruz. Yasalara uyuyoruz, riayet ediyoruz.
Evet, ne güzel.
Durum ne gerekiyorsa öyle davranıyoruz.
Ama son zamanlarda sanki abi biraz daha böyle kalabalıklaşmaya başladı değil mi Eminönü?
Tabii şimdi Eminönü farklı bir yer. Herkesin daimi gelip gitmek istediği bir yer. Alışveriş potansiyeli yüksek olan bir yer. Herkesin arayıp da bulabileceği bir yer burası.
Evet, çok güzel.
Bir iki günde biraz kımıldama olsa da insanlar biraz da çekingen, biraz da tedirgin, biraz da yasalara takılıyor. Biraz da tabii tedbirli olmak lazım.
Hı?
Zamanla yavaş yavaş düzelecek inşallah. Toparlama dönemine girdik zaten.
İnşallah, tamam. Vallahi hayırlı işleriniz olsun diyeyim. Çok çok teşekkürler.
Çalışma.
Görüşmek dileğiyle, hoşça kal. Evet, çok teşekkür ederim sana da. Harika konuştun valla. Arkadaşlar sen konuşmak istiyor musun kardeşim? Dur. Bir dakika. Hemen şöyle çekelim. Evet. Arkadaşlar hemen caddeye de çekeceğiz. Bir saniye. Merhaba arkadaşlar, şu anda yine yanımızda bir esnaf kardeşimiz var. İsmin nedir acaba?
Serdar.
Serdar, memnun oldum. Serdar, yavaş yavaş artık tabii dükkanı toparlıyorsun, kapatıyorsun değil mi?
Topluyoruz evet. İftara yakın oldu. Ayrıca bir de koronavirüs mevzusu var. Ondan dolayı erken kapatıyoruz.
Evet. Onu soracağım. Nasıl Ramazan koronavirüsü nasıl etkiledi işlerinizi?
Şu an Eminönü bomboş gördüğünüz gibi. Şöyle çekersen bak meydana doğru bir çek istersen.
Dur bakalım, hemen senin için çekeceğim şöyle. Amcayı da çekelim şöyle.
Amcamız yabancı değil.
Evet, çektik. Bak gerçekten ben de oradan geliyorum röportajlardan. Hakikaten çok tenha diyebiliriz yani. Boş demeyelim de şöyle çekelim.
Şu an bomboş.
Turistler var tabii değil mi böyle? Turistler var. Evet. Söyle. Evet, başka?
Şu an koronavirüsten dolayı boş.
Bu iftar vakti de yaklaştı.
Hı? Aynen öyle.
Yavaş yavaş esnaf çekildi ama geneli koronavirüsten dolayı Eminönü boş.
Ama şöyle
İşler biraz durgun ama hamdü senalar olsun Ramazan'ın verdiği bir bereket var.
bereket var değil mi?
Ondan dolayı Ramazan'da biraz
Ama şöyle yavaş yavaş da insanlar sokağa çıkmaya başladı. Bakalım ne kadar zaman sonra sence açılabilir işler?
tabii kalabalık oluyor, kalabalık oluyor. Muhtemelen Ramazan'dan sonra, bayramdan sonra biraz yoğunluk olur diye tahmin ediyoruz.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Biraz havalar da sıcak, dışarıya çıkmayanlar da olur ama genelde evde kalmalarını tavsiye ediyoruz. Şu koronavirüs bittiğine kadar.
Hı?
Ondan sonrası güzel günler bizi bekliyor Allah'ın.
Hadi bakalım inşallah. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Kolay gelsin. İyi akşamlar dilerim. Hoşça kal.